Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün emzi almaya çalışacağım. Emzi alabilirsem bu videoda ikinci partı gelecek bunun. Ve dokuz bin kupa olmaya çalışacağız. dokuz bin kupa olamazsak üç gelecek, sonra dört gelecek. Hedefim dokuz bin kupa olmak. İkinci hedefim, pardon birinci hedefim emzi almak, ikinci hedefim dokuz bin kupa olmak. Hazır mısınız? Şimdi başlayalım. Şimdi çok konuşmayacağım. İzlemenizi istiyorum. O kadar.
Call for surge. Surge!
Git buradan dostum. Yoksa kötü şeyler olacak.
Surge, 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 surge! My mind is clear. Surge and destroy.
<laughs> İşe bak ya. Arkadaşlar şimdi kardeşimi çağıracağım. Çağıramayacağım. Dur ya, ben sana e, yeni kulübe katıldığım linki atayım mı? Atmıştım da ona katıl. Yoksa sana link mi atamam.
Ya link mi gözükmedi.
WhatsApp'ta çünkü.
Biliyorum.
Şu e, şeyleri yükselteceğim. Sinirim bozuldu artık. Biraz Jessie'yle oynayayım.
Time to get constructive. Technology wins.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya abi hiç mi şeyler bana kupa kastırmayacak ya? Anlaşıldı, gizli silahımın ikinci silahını çıkarma vakti.
Ben on iki binlerdeyim.
Biliyorum abi neredesin dedim. Ama on iki bin.
On binlerdeyim farkındayım, on iki binlerdeyim ben.
Aynen öyle. E, gir kutunun içine.
Ya hayır.
Git ayıcık, kafana göre takıl. Ama bana ne yap ne et. Ulti kazandır. Ya da dur. Hayır hayır ayıcık. Ayıcık. Öldü değil mi? Lan tu Allah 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 Allah. Uh. Çakıtı çakıtı ayıcık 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 ayıcık. Koru beni. Fıçın fıçın.
Hayır ya. Çok kötü bir şey.
Öldü. Ama ayıcıkla beraber. Bir şey olmaz. Yine de öldü. Nita'ya da on beş rütbe yapacağım. Ya oğlum çok kupa düşeceğim ya. Hayır, üç kupa benim, benim için bile çok çok fazla. Şimdi siz görürsünüz. Nerede? Sisli taraf. Tarla diyor. Tamam, sinsi tarla.
Beni bekleyin. Eight bit'ten ilk defa bir bo mayınından kaçtım.
Bu dünyada bir ilk. Eğittikten <laughs> bol mayınından kaçmak.
Ben yaptım onu da. Nice. Ah. Aa, dol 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 dol. Tamam. Ee, hızlı bitebilecek maç yok mu? Şurada yok. Bu uzun sürer. Bir tane şuradan maç atalım. Videoyu kapatırız. Bayağıdır video çekmiyorum hakikat ya. Kaç gün geçtiyse artık otuz gün mü? Pardon, yirmi dokuz gün geçti. Yok mu? Dünyanın en gıcık olduğum şey ya. Hiçbir yerde yük vermiyorsun ya.
Yuuu!
Sesine bak.
Tamam, bu maç kötüydü. Çok kötüydü. Çok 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 kötüydü.
Ben çok iyi ilerliyorum.
Tamam da sizi kıramadım ya. Bir maç daha atacağım. Zaten var birkaç dakika daha.
Game on.
Buraya girdim mi bir daha çıkmaz. Yo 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 yo. Lan! Lan! Abi niye herkes Nita? Hayır, niye herkes Nita? Onu merak ediyorum arkadaşlar.
Let's go.
Yeter oğlum ya. En kötü olan yer.
Game on. Hello, hello, hello.
Üçüncü oldum. Hadi olmuş. Bir şey olmaz. Bir maç daha.
Let's go.
Ya bir beş maç daha atarım. Videoyu kapatırız.
Gotta get that loot.
Nefret ettim. Kaç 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 kaç.
Move those feet to the boombox beat.
Nereye ışınlanıyor bu?
Don't do that.
En kötü yeri, en kötü yeri. Dördüncü oldum. Hı. Neyse burayı bir burada, burada sonlandıracağım. Like atmayı, abone olmayı ve bu videonun part ikisini izlemek için her şeyi yapmalısınız. Her şey ama her şey, her şey ama her şey. Yani kısaca abone olup like atıp bizi butonu çalıştırıp bir de en alta yorumunuzu atmanız yeterli. Yorumlarınıza kalp de bırakabilirim.